Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, tekraren hoş geldiniz programımıza. Selçuk Hocam'la birlikte rahmetli Zeki Soyak Hocam'ın Eğitim Rehberi kitabını mütalaa etmeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun hocam.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Siz ne yaptınız hocam?
Elhamdülillah, hamdolsun hocam.
Ne güzel. Rabbim iyiliğinizi daim etsin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerimiz, geçen haftaki programımızda uygulama bölümüyle alakalı bir kısma giriş yapmıştık. Genel bir uygulama özellikleri üzerine durmuştuk. Ne kadar gerekli olduğunu bir söylemiştik. Ki bunun iman salih amel boyutuyla alakalı kısmını da ifade etmiştik. Hocam bugün inşallah uygulamaya ait hocam 5 tane alt boyut belirlemiş. Niyet, zaman, mekan, usul ve devamlılık diye.
Evet.
Bunlara yavaş yavaş bir giriş yapalım isterseniz. İlk önce her zaman olduğu gibi hani hadis kitaplarımızın birçoğunun başında da niyet hadisiyle başlar bu iş.
İnşallah hocam.
Bizim de uygulamamız niyetledir. Ne dersiniz hocam burayla alakalı?
Hem de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüyle de başlamış olalım.
Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El a'malu bin niyat.
Evet.
Müslümanların çokça bilip içeriğine vakıf olamadığı, aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de ne demek istediğini tam belki kavrayamadığımız hadis-i şeriflerden bir tanesi hocam. Rahmetli Zeki Soyak hocamız burada eğitimcinin niyetiyle alakalı husus üzerinde çok duruyor. Şimdi burada hep söylenir. İki farklı kişi camiye gidiyor ya da seccadeyi serdi duruyor. Biri öğle namazının farzını kılmaya diye niyet etti. Biri de hiçbir şey söylemedi. Niyet eden kişi namazını kılmış oluyor. Niyet etmeyen kişinin de namazı olmamış oluyor. Niyet bir müminin bir işi niye yaptığıyla alakalı kalbinde, zihninde, beynindeki programlamasıdır aslında hocam. O programlamaya da uygun hareket etmektir. Mesela oruca niyet eden bir kişi akşama kadar çok rahat bir şekilde orucunu tutar ve aç kalır. Oruca niyet etmeden aç kalmaya çalışan kişi, perhiz yapan kişi hocam açlıktan kıvranır. Neden? Niyet, bir daha söylüyorum, kalbin, beynin, vücudun programlamasıdır. Diyorsun ki sen kalbine, ben şimdi şu ibadeti yapacağım. Beynine diyorsun ki ben şimdi şunu yapacağım. Kendini ona göre hazırla diyorsun. İslami hizmetlerde bulunan kişi de ben burada niye bulunuyorum sorusunu kendine sormalı. Ve sadece Allah'ın rızası beklentisi içinde olması gerekiyor.
Hocam hani olumsuzdan başlayayım ilk önce. <clears throat> İslami hizmetler niyeti bozuklardan çok çekti. İslami hizmetler niyeti bozuklardan çok çekti. Hocamın tabiriyle güve.
Çalışmanın güvesi.
Evet, çiftçilikle uğraşan kardeşler koskocaman bir ağacın mücessem o cisimine bakar, çok sağlam gözükür. Ama belli bir süre sonra yaprakları işaret vermeye başlar. Yapraklarında değişik belirtiler gözlenmeye başlar. Bir de bakarsın hocam ağaç patadan kuruyuverir gider. Halbuki dış gövde olarak çok sağlamdır. Fakat zamanında onun köküne giren, içine giren güve ağacın ana damarlarını yer bitirir. İslami hizmetler içerisinde de belli beklenti içinde olunan kişiler ki somutlaştıralım madem geldik buraya. Hocam Enderûn Eğitim Vakfı'na geliyor. İslami hizmetlerin içerisinde bulunuyor kişi. Ama bulunma sebebi oğlu var, kızı var. Bir yerlerde işe yerleştirilmesi gerekiyor. Enderûn Eğitim Vakfı da Nevşehir'de Allah rızası için çalışan, belli çevresi olan bir vakıf. Kişi gel zaman git zaman biraz işin içerisinde bulunuyor. Daha sonra çocuğunun iş zamanı geliyor. Etkili ve yetkili hocalarımıza gidip diyor ki ya benim çocuğumun işe ihtiyacı var hocam. Niyet ortaya çıkıyor aslında hocam. Niyeti neydi? Niyeti oydu zaten adamın.
Evet.
Niyeti ortaya çıkıyor. İşi görülmediği zaman, o iş olumsuz neticelendiği zaman
Ki böyle bir sorumluluğu yok Enderûn Eğitim Vakfı'nın.
yok canım burası, onu da söyleyeceğiz işte.
<laughs> Evet.
Yani İslami hizmetlerin amacı ne, derdi ne? İşi görülmediği zaman ki bu ifadeyi duymuşsunuzdur. Yakın zamanda ben yine duydum hocam ondan sonra. Vakıf bizim şu işimizi görmedi. <laughs> Vakıf senin o işini kurmak için kurulmamış zaten. Ya da bir daha somutlaştıralım. Hani bu örnek gitsin ki eğitimciler buraya çok dikkat etsin. Çocuğu üniversiteyi kazanıyor. İslami hizmetlerle uğraşan kişilerin çocuğunun üniversiteyi kazandığı yerde yeri yurdu yok. Ondan sonra ya da var ama dolu. Görüyor musun vakıf bir benim çocuğuma yer bulamadı. Şimdi niyetin neydi senin? Buraya gelirken ki niyetin ne? Bir, gerçekten Allah rızası diyorsan o Allah rızası kavramını çok iyi anlaman gerekiyor.
O niyetin yanında bu tür menfaatlenmeler de varsa ki maalesef ki oluyor hocam. Hani her türlü beklenti içerisine giriyor. Makam mevkiyle ilgili beklenti içerisine giriyor. Kendi çoluk çocuğuyla ilgili beklenti içerisine giriyor. Şu beklenti içerisine girse belki anlarız. Vakfa çocuğumu gönderdim. İyi yetiştiremediler. Belki bu eleştiri bir nebze su götürür. Fakat vakfa gittim geldim. Bu AB tabela önemli değil kardeşler. Hani farklı tabelalar da olabilir. Hani bunun adı Enderun Eğitim Vakfı olur. Bunun adı işte Verenel Derneği olur. Bunun adı İHH olur. Fark etmez ama bir derdi gayesi olan insanlar içerisinde maalesef bu tür insanlar işi görüldükten sonra da hocam hasbelkader işi de görüldü diyelim yani. İlk terk edeceği yer de burası oluyor.
Tabii.
İlk terk edeceği yer de burası oluyor. Ya kardeşim sen kar mı ettin, kazandın mı? Hocam dünyadaki en büyük dua nedir diye bazen sordum. Kardeşlere soruyorum biliyor musun? Herkes farklı bir şey söylüyor ama dünyadaki en büyük dua Allah razı olsun duası. Neden? Ya Rabbim benden <laughs> razı olduysa bütün insanlık benden razı olmasa ne yazar? Ama Allah benden razı değilse bütün insanlık benden razı olsa ne yazar? Ki biz arz endam etmek için gelmedik bu dünyaya. İnsanları memnun etmek için de gelmedik biz bu dünyaya. Allah'ın rızasını kazanmak için geldiysek bu dünyaya, bir Allah razı olsun duası çok mühim bir dua. O zaman bizim İslami hizmetlerdeki bulunma amacımız, sizin, bizim, hocalarımızın, talebelerimizin, şunların bunların, hocam tamamen o Allah rızası kavramı olması gerekiyor. Olmazsa işte dediğim gibi sıkıntılar çok yaşanıyor. Onun için eğitimci olarak belli hizmetlerin içinde bulunan kardeşler, ara ara niyet muhasebesi yapmamız gerekiyor hepimizin. Ya ben burada niye bulunuyorum? Ben burada Allah'ın rızasını kazanmak için bulunuyorum. Bu niyeti ara ara tasih etmek, düzenlemek, niyetlerimizi de kontrol etmek gerekiyor diyorum hocam. Böyle bir giriş yapmış olayım inşallah.
Eyvallah hocam. Yani demiş olduklarınız hakikaten çok önemli. Belki oradan çıkaracağımız şey olarak da cümle olarak da ben güve olmamalıyım. İslami çalışmanın güvesi olmayacağım diye de bir niyet etmemiz lazım herhalde bu kısımla alakalı. Hocam az önce o hadis-i şerif çerçevesinde söylediğiniz, yani belki de innemel a'malu bin niyat hadisini biz şöyle de düşünmemiz gerekiyor. Benim hareket kaynağımdır hocam burası aynı zamanda, değil mi? Yani benim bir işe başlarken buna göre başlamam gerekiyor. Bu kaynak.
Evet.
Çünkü bu ifade insanı boş durdurmaz.
İnsanı sürekli amellere yönlendirecek ki amellerim tasih olması gerekiyor bu nokta çerçevede.
Hocam yakın zamanda İzzettin el-Kassam'ın hayat hikayesini okudum. Ondan sonra orada İzzettin el-Kassam çok zor şartlar içerisinde, çok zor yerlerde bulunuyor ama hiçbir zaman şunu yapmıyor. Yani geriye çekileyim, geride dua şeyimi, mücadelemi devam ettireyim demiyor İzzettin el-Kassam. Niyeti Allah rızası ya hocam. Niyeti cennet ya. Mesela yine uygun şeylerden bir tanesi. Akabe biatlarında Medineli Müslümanlar geliyor Peygamberimize. Ya Resulallah tamam biz senin dediklerini yaptık. Uyguladık. Ondan sonra çok zor şartlar. Bunun karşılığında ne var bize diyor. Efendimiz tek kelime cennet var diyor.
Müthiş bir ifade değil mi?
Tek kelime, ne güzel bir ticaret, ne güzel bir alışveriş diyor sahabe efendilerimiz.
Ama şöyle hocam, burada çok ilginçtir. Yani cennet diyor da cennet hemen bugün değil ya.
Yok değil. Tabii değil.
Bu hayat değil yani. O zaman <laughs> öbür tarafa yönelik. Hani peşinci yaklaşmaya çalışan arkadaşlara hakikaten dikkat etmeleri lazım hayatta burada. <laughs>
Şeyde hocam mesela Müslüman olup da bir vakit namaz kılmadan şehit olan sahabeler var. Niye cennete giriyor? Niyetinden dolayı cennete giriyor.
Evet.
Neden? Bu kişi yaşasaydı ömrünün sonuna kadar namaz kılmaya da niyet etmişti. Yalan söylememeye de niyet etmişti. Allah bizleri niyetimiz vesilesiyle de cennetine alıyor.
Evet.
Yani senin niyetin ne? Namaz kılarken ki niyetin ne? Ondan sonra bir iş yaparken ki niyetin ne? Şu an biz program çekiyoruz. Niyetimiz ne? Kardeşlerimizi sahih bir bilgi verebilmek, hocamızın kitabını mütalaa ederek hem de bunu kalıcı hale getirmek mi? Yoksa Allah muhafaza benim niyetim ya işte bizi biraz daha insanlar görsün, tanısınlar da biraz daha meşhur olalım mı?
Yok hocam, o kadar basit değil.
He bu şekil şey <laughs> yok ki hani
O kadar basit şeyimiz yok hani. Bu işlerde cennetten öte şeyimiz yok, hedefimiz yok.
hocam bir de bu saatten sonra meşhur olsak ne <laughs> olmasak ne yani şekil şemal gitmiş hesabı. Dolayısıyla yani beni harekete geçiren unsur, o niyet benim amelimin sonucunda belirliyor hocam.
<laughs> Evet.
Yani namazdaki hassasiyetim, niyetim, o çok güzel namaz kılıyorlar desinler dediğimde bir uygulama yapıyorum. Hepimizin bildiği meşhur bir hadis vardır biliyoruz. Üç zümre cehenneme atılıyor. Hem de atılmaması gereken normal düşündüğümüz zaman.
Evet. Ve yaptıkları sıradan bir şey değil.
Değil hocam ama belki biz onu söylerken yutkunmamız gerekiyor. Durmamız gerekiyor. Neden? Ya şehitlik kavramı, alimlik kavramı ve zenginlik.
Cömert bir zengin.
Cömert bir zengin, üç tane ve hayatın her alanını kapsayan kişiler bunlar. Şehit Allah için canını veren kişi. Alim Allah rızası için ilim öğrenen kişi. Ondan sonra diğeri Allah yolunda fi sebilillah malını sarf eden kişi olması gerekiyor. Ama Allah bakın yapılan eylem var ortada hocam. Biri şehit olmuş, ölmüş.
Evet.
Biri ilim öğretmiş. Biri malını da vermiş. Ama niyetleri bozuktu. Niyetleri sebebiyle Allah onları cehenneme veriyor. O üç zümreden birinin bizim olmayacağımız garantisi var mı kardeşler?
Evet.
Biz hep her zaman şunu düşünüyoruz. Orada şehit, ya ben şehit olsam var ya tamamen Allah için şehit olurum, kesin cennete girerim. Benim malım var ya, ben cömertlik yapıyorum ya, ben bir veriyorum kesin beni Allah cennete alır ya. Ya da 3-5 sohbet yapıyoruz hocam, ondan sonra bir tefsir anlatıyorsun var ya ben kesin cennete girdim. O hadis-i şerif bizi de kapsayan bir hadis-i şerifti.
Tabii ki.
Yani o hadis-i şerifteki kişiler sorguya çekilip cehenneme atılan kişiler değil arkadaşlar. O hadis-i şerifin hükmü devam ediyor. Kim ki niyetinde bozukluk var. Hocam bir zaman ben duymuştum. Siyasi olarak milletvekili adaylığını koyan kişi vakfı kullanarak kendisine referans edinmeye çalışıyordu hocam ya. Vakıfla olan irtibatı bu. Ne? İslami hizmetlerde burada bulunma sebebi işte vay efendim buranın sohbetlerine gelir, sağlam bir insan desinler. Geçmiş olsun vallahi.
Yani.
Geçmiş olsun vallahi. Yani niyetin seni cennete de sokacak, cehenneme de sokacak yani hocam.
Bir de bunun hocam eğitime yönelik olarak bir eğitimci neresinden başlayacak bu işte? Bir de bu kısmı da girelim. Ondan sonra süremizin sonuna gelmiş oluruz herhalde.
Hocam güzel bir söz var. Asıl olan diyor, kervanın ne önünde olmak ne sonunda olmak. Asıl olan kervanın içinde olmak. <laughs> Yani girdin de en önde ya da en sonunda, ya bu kervanın içinde ol da. Neresinde olursan ol. Ama Müslüman olarak, eğitimci olarak bizler niyet eğitimi almamız gerekiyor bence hocam. Hani niyet eğitimi nasıl olur? Gerçekten bu işin içerisinde olan, yıllardır Allah rızası için çalışan, ondan sonra genç yetiştiren kişileri görüp, onların dizinin dibinde oturup, ondan sonra ve biz bu yola Allah rızası için, cennet için çalıştığımızı düşünüp bir niyet eğitimi alsak iyi olur hocam.
Patadan hiçbir şeyin eğitimini almadan direkt sahaya sürülen insanlar belli bir süre sonra sıkıntı yaşıyorlar. Niye? Nasıl niyet etmesi gerektiğini bilmiyor çünkü.
Evet.
Nasıl niyet? Bir de yani günümüzün en büyük sıkıntılarından daha önce konuşmuştuk ya sizinle. Süm'a ve riya.
Evet.
Yani duyulması ve görülmesi işi var ya.
Hı? Evet.
Yani denilsin, böyle yapıyor denilsin, böyle yapıyor diye görülsün.
Biz de sıradan adamlar değiliz falan.
Değiliz gibisinden şeyler aslında bizim kalp alemimizi çok zedeliyor hocam.
<laughs>
Onun için niyetle birlikte güzel bir nefis eğitimi ki o da olması gerekiyor. Yani o nefsimizin vurmamız gerekiyor. Şeytan bir arkadaşa dedim ki hocaya. Dedim ki ya bu şeytanın işi gücü yok mu dedim. Niye bizle uğraşıyor dedim. Gitsin dedim şu gavurlarla uğraşsın dedim ya. Ya zaten dedi onu dedi kandırmış dedi. Seni kandıracak bu dedi.
Yani.
Seninle uğraşması gerekiyor ki dedi. Vesveseyi sana verecek dedi. Yani en büyük düşmanı sensin şeytan dedi. Öbürünü zaten yanına çekmiş.
Ha, öbüründe durmuyor. Onda da o kaldığı yerde devam etmesi için uğraşıyor.
Tabii canım <laughs> orada gavurluğunu da devam ettirecek onu ama Müslümanlar olarak şeytanın hedefindeyiz hocam.
Evet.
Amellerimizin boşa çıkması için şeytan her türlü mücadeleyi sergiliyor. Nefis de her türlü mücadeleyi sergiliyor. Ya biz bir zahmet çekiyoruz hocam. Yoruluyoruz. Bu zahmetin sonunda da bütün amellerimizin boşa gitmesi olmasın yani. Niyetimiz sahih, güzel olsun ki ve dediğim gibi ara ara bir niyet sorgulaması yapalım. Biz ne yapıyoruz? Bu programı niye çekiyoruz? Sohbeti niye yapıyorum ben? Çevrem olsun diye mi gidiyorum sohbete? Yoksa Allah'ın kelamını oraya anlatayım da Rabbim beni sohbetlerde belki canımı alır. Karşısına çıktığımız zaman da bir mazeretimiz olur, örnek veriyorum. Yani hep söylenir ya, Azrail seni hangi halde bulmasını istiyorsan o ameli çok yap.
Evet. Tabii ki.
Yani dolayısıyla niyet de bizim için önemli. Hangi niyet üzerinde bizim canımızı almasını istiyorsak o niyeti de çok yapalım. Yani gerçekten Allah'ın rızasıysa o amaçla çalışıyorsak güzel bir şey. Ama riya, süm'a ya da bir yerlere gelmek, makam mevki elde etmek, müdür olmak, siyaseten çok üst mertebelere gelmek bizim için
Bir yerleri sadece basamak gibi kullanmak.
ki var. Onun için zaten bu program biraz da iğneleyici program oldu. Herkes için olsun. Herkes kendisine bir çeki düzen versin. İş görülme yeri değildir İslami hizmet yerleri. Cennet kazanma yerleridir. Kardeş kazanma yerleridir. Başın derde düştüğü zaman İslam'ın bu uhuvvet sarayı içerisinde bulunma yerleridir. Ondan sonra dinini daha güzel yaşama yerleridir. Çocuğunu emanet edeceğin yerlerdir. Dini anlamda her türlü seni kolaylaştıracak yerlerdir. Böyle düşünmemiz lazım inşallah.
Şey çok hocam, yani bununla alakalı hocamın verdiği örnekler de çok. Ama biz bu şekilde inşallah söylemiş olalım. Ekleyeceğiniz varsa buyurun inşallah.
Yo, eyvallah. Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Programımızın böylece sonuna gelmiş olduk. İnşallah gelecek programlarda devam edeceğiz hocam buraya.
Evet inşallah.
Eyvallah. Kıymetli kardeşlerimiz, programımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah haftaya hem biraz niyetten giriş alacağız. Sonra tekrar ilerleyen o ikinci, üçüncü ve dördüncü, beşinci konular, zaman mekan ilişkisi, usul ve devamlılık noktasında inşallah devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.